Firmamız yaklaşık höşmerim imalatına başlayalı 10 yıl oldu. 10 yıldır höşmerim imalatı yapıyoruz.
Çeşit çeşit höşmerimler yapıyorsunuz.
Evet, koyun höşmerimi, özel höşmerim, klasik höşmerimimiz var. Cevizli, antepli, çikolatalı. Ekmek kadayıfımız, Balıkesir kaymaklısı.
Gene yöresel Balıkesir kaymaklısı.
Yine yöresel. Evet.
Peki höşmerim yapımından biraz bahsedelim. İzleyicilerimiz merak edeceklerdir. Nasıl yapıyorsunuz? Günlük mü?
Öncelikle günlük sütü kullanıyoruz. Sütlerimiz kendi çiftliğimizden. Sütlerimizi peynir haline getirip şeker, yumurta, irmik ilavesiyle höşmerim haline getiriyoruz.
Oldukça lezzetli bir tatlı ve besleyici de değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Balıkesir'de bir numarayız. Buna inanıyorum.
Evet. Özeniş höşmerimlerin tabii ki çeşitleri birbirinden lezzetli. Doğal malzeme kullanıyorlar. Tabii bu da lezzete yansımış. Tebrik ederiz. Günlük ve taze hazırladığınız için öncelikle.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için.
Balıkesir'de birkaç yerde şubenizi gördük.
Evet, Milli Kuvvetler Caddesi'nde, Anafartalar Caddesi'nde şubelerimiz var. Müşterilerimizi bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Höşmerim yemeğe Balıkesir'e Özeniş Höşmerim ve ekmeğe bekliyoruz sizleri. Hoşça kalın.